Ey örtüye bürünen! Kalk ve uyar. Rabbini yücelt. Giysini temizle. Pislikten kaçın. Yaptığın iyiliği çok görerek başa kalkma ve Rabbin için sabret. Sura üflendiğinde işte o gün inkar edenler için kolay olmayacak, zorlu bir gün olacaktır. Tek olarak yaratıp geniş servet sahibi yaptığım, göz önünde duran oğullar verdiğim ve kendisine büyük imkanlar sağladığım o kimseyi bana bırak. Üstelik o hala daha da arttırmamı istemektedir. Hayır, asla. Çünkü o ayetlerimize karşı bir inatçı kesildi. Bu yüzden ben de onu sarp bir yokuşa sardıracağım. Çünkü o düşündü, ölçtü, biçti. Kahrolası nasıl da ölçtü biçti. Yine kahrolası nasıl da ölçtü biçti. Sonra çevresine baktı, sonra surat astı ve kaşlarını çattı. Sonra arkasını döndü ve büyüklük taslayarak, bu öncekilerden nakledilen bir büyüden başka bir şey değildir. Bu ancak bir beşer sözüdür dedi. Bu yüzden ben onu Sekar'a sokacağım. Sekar'ın ne olduğunu sen nereden bileceksin? O ne devam ettirir ne de bırakır. Derileri yakıp kavurur. Üzerinde 19 melek vardır. Biz cehennemin görevlilerini ancak meleklerden yaptık. Onların sayısını da inkarcılar için bir sınama yaptık ki, kendilerine kitap verilmiş olanlar tam kanaat getirsin, inananların da inançları artsın. Kendilerine kitap verilenlerle inananlar kuşkuya düşmesinler, kalplerinde hastalık bulunanlarla inkar edenler de Allah bu örnekle ne demek istedi desinler. İşte böylece Allah dilediğini saptırır, dilediğini de doğru yola ulaştırır. Rabbinin ordularını ondan başkası bilemez. Bu insanlar için ancak bir hatırlatma, bir öğüttür. Hayır, aya çekilip gittiğinde geceye, ağardığında sabaha yemin olsun ki, Sekar insan için, içinizden öne geçmek veya geri kalmak isteyen için bir uyarıcı olarak kuşkusuz en büyük uyarıcılardan biridir. Hesap günü her nefis kendi kazandığının karşılığında bir rehindir. Ancak amel defterleri sağ tarafından verilenler bunun dışındadır.
Onlar cennetlerde olacaklar, sizi sekara ne sürükledi diyerek suçluların durumlarını soruşturacaklardır. Onlar da biz namaz kılmazdık, yoksulu doyurmazdık, günaha dalanlarla birlikte günaha dalardık, ceza gününü yalanlardık. Sonunda ölüm gelip bizi yakalayıverdi diye karşılık vereceklerdir. Artık onlara aracıların aracılığı da hiçbir yarar sağlamayacaktır. Onlara ne oluyor ki sanki aslandan ürkmüş olan eşeklerin kaçtıkları gibi öğütten kaçıyorlar. Onlardan her biri kendine önünde açılmış sayfalar verilmesini istiyor. Hayır, onlar ahiretten korkmuyorlar. Hayır, bu Kur'an gerçekten bir hatırlatma, bir öğüttür. O halde kim dilerse ondan öğüt alır. Allah dilemedikçe onlar öğüt alamazlar. Çünkü koruyacak olan da, bağışlayacak olan da O'dur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Övgü, alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan hesap gününün sahibi Allah içindir. Rabbimiz, ancak sana ibadet eder ve yalnız senden yardım isteriz. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna ulaştır. Gazaba uğrayanların ve sapmışların yoluna değil. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Kurudu da. Ne malı ne de kazandıkları ona hiçbir yarar sağlamadı. Yakında o ve boynunda bükülmüş bir iple odun taşıyıcısı olarak eşi, alevli bir ateşe girecektir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Güneş dürüldüğü, yıldızlar karardığı, dağlar yürütüldüğü, gebe develer başıboş bırakıldığı, vahşi hayvanlar bir araya getirildiği, denizler kaynatıldığı, ruhlar eşleştirildiği, diri diri toprağa gömülen kız çocuğuna hangi günahtan ötürü öldürüldüğünün sorulduğu, amel defterleri açıldığı, gökyüzü yerinden koparıldığı, cehennem alevlendirildiği ve cennet yaklaştırıldığı zaman her insan kendisi için neler hazırlamış olduğunu görecektir.
Hayır. Gündüzleri kaybolup geceleri ortaya çıkan yıldızlara, kararmaya başladığında geceye ve ağarmaya başladığında sabaha yemin olsun ki, bu Kur'an, değerli, güçlü, arşın sahibi Allah katında itibarlı olan bir elçinin, Cebrail'in getirdiği sözdür. O orada sözü dinlenen, güvenilen bir elçidir.
The Neon McLaren, Maserati team at Porsche have done an absolute.
Sizin arkadaşınız bir mecnun değildir. Hiç kuşkusuz o, Cebrail'i apaçık ufukta görmüştür. O gaybın bilgilerini sizden esirgemez. O Kur'an, kovulmuş olan şeytanın sözü değildir. Durum böyleyken siz nereye gidiyorsunuz? O Kur'an, alemler için, sizden doğru yolda gitmek isteyenler için bir öğüttür. Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sen, yaratıp düzenleyen, doğasını belirleyip yol gösteren, topraktan bitkileri çıkaran ve sonra da onları simsiyah çöpe çeviren Yüce Rabbinin adını tesbih et. Biz sana Kur'an'ı okutacağız. Öyle ki Allah'ın diledikleri dışında hiçbir şeyi unutmayacaksın. Biz sana en kolay olanı kolaylaştıracağız. O halde sen hatırlatma yarar sağlarsa öğüt ver. Çünkü Allah'tan korkan kimse öğüt alacaktır. En büyük ateşe girecek ve orada ne ölüp ne de yaşayacak olan en bedbaht kişi ise ondan, öğütten kaçınacaktır. Ancak arınan, Rabbinin adını anan ve namaz kılan mutlaka kurtuluşa erecektir. Ama siz ahiret hayatı daha iyi ve sürekli olduğu halde yine de dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Bütün bunlar kuşkusuz ilk sayfalarda İbrahim ve Musa'nın sayfalarında da vardır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Her yeri örttüğünde geceye, açılıp aydınlandığında gündüze, erkeği ve dişiyi yaradana andolsun ki, sizin çabalarınız gerçekten de birbirinden farklıdır.
O halde kim bağışta bulunur, haramlardan korunur ve en güzel olanı doğrularsa, biz de ona en kolay yolda gitmeyi kolaylaştırırız. Kim de cimrilik eder, kendini yeterli görür ve en güzel olanı yalanlayacak olursa, biz de ona en güç yolda gitmeyi kolaylaştırırız. O düştüğünde malı kendisine hiçbir yarar sağlamayacaktır. Hiç kuşkusuz bize düşen doğru yolu göstermektir. Ahiret de dünya hayatı da elbette bizimdir. Ben sizi alev saçan bir ateşe karşı uyarmaktayım. O ateşe ancak gerçeği yalanlayan ve ondan yüz çeviren en bedbaht kişi girecektir. Malını ihtiyaç sahiplerine bağışlayıp arınan ve en çok korunan kişi ise o ateşten uzak tutulacaktır. Çünkü onun bu mal bağışı başkasından gördüğü bir iyiliğe karşılık olmak üzere değil, sadece en yüce olan Rabbinin hoşnutluğunu kazanmak içindir. Yakında elbette kendisi de hoşnut olacaktır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tan yerinin ağarmasına, 10 geceye, çifte ve teke, geçip giden geceye andolsun ki, bütün bunlarda akıl sahibi için bir yemin var değil mi? Sen Rabbinin Ad kavmine, kentler içinde bir benzeri kurulmamış olan sütunlarla dolu İrem'e, vadide kayaları oyarak kendilerine evler yapan Semud kavmine ve kazıklar sahibi Firavun'a ne yaptığını görmedin mi? Onlar ülkelerinde azmışlar ve orada bozgunculuğu çoğaltmışlardı. Bu yüzden Rabbin onların üzerlerine azap kırbacını indirivermişti. Çünkü senin Rabbin sürekli olarak gözetlemektedir. İnsana gelince, Rabbi ona ikramda bulunmak ve ona nimetler vermek suretiyle onu sınadığında, o Rabbim bana cömertçe davrandı der. Ama rızkını daraltmak suretiyle sınadığındaysa, Rabbim beni alçalttı der. Hayır. Doğrusu siz yetime ikramda bulunmuyorsunuz. Yoksulu doyurma konusunda birbirinizi teşvik etmiyorsunuz. Mirası hak gözetmeden yiyorsunuz. Malı da pek çok seviyorsunuz. Hayır. Yer sarsılıp parça parça edildiği, Rabbinin buyruğu gelip melekler sıra sıra dizildiği ve o gün cehennemde getirildiği zaman, işte o gün insan yaptıklarını ve yapamadıklarını anlayacaktır. Ama bu anlamasının ona ne yararı var?
Bu durum karşısında o, keşke ben bu hayatım için önden bir şeyler gönderseydim diyecektir. O gün Allah'ın cezalandırdığı gibi kimse cezalandıramaz ve onun vuracağı bağı hiç kimse vuramaz. O gün Allah, nefsini eğitip olgunlaştıranlara şöyle seslenecektir. Ey huzura kavuşmuş olan kişi! Sen ondan, o da senden hoşnut olarak Rabbine dön. İyi kullarımın arasına gir. Gir cennetime. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kuşluk vaktine, karanlığı çöktüğünde geceye andolsun ki, Rabbin seni ne terk etti ne de sana darıldı.
Yok artık. Emin misin sen bu fiyattan?
Eminim tabii hayatım. Kampanyanın güzelliği burada zaten.
Sana darıldı. Şüphesiz ahiret senin için dünya hayatından daha hayırlıdır. Rabbin sana verecek, sen de hoşnut olacaksın. O seni yetim bulup barındırmadı mı? O seni şaşırmış bulup doğru yola ulaştırmadı mı? O seni yoksul bulup zengin etmedi mi? Yetime gelince sakın onu aşağılama, ona kötü davranma. El açıp isteyene gelince sakın onu azarlama ve Rabbinin nimetini anlat. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden atmadık mı? Senin şanını yüceltmedik mi? Hiç kuşkusuz her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Gerçekten de her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Öyleyse sen boş kaldığında yeni bir işe koyul ve yalnız Rabbine yönel. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Asra yemin olsun ki insan gerçekten ziyandadır. Ancak iman edip salih amellerde bulunanlar, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler müstesna. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Soluk soluğa hızla koşanlara, ateş çıkaranlara, sabah erkenden baskın yapanlara, orada tozu dumana katarak düşman topluluğunun ortasına dalanlara andolsun ki, insan Rabbine karşı gerçekten çok nankördür. Kuşkusuz buna insanın kendisi de tanıktır.
O gerçekten malı da çok sever. Onlar, kabirlerde olanların dışarı atılacağı, kalplerdekilerin açığa vurulacağı zaman, işte o gün Rablerinin onların her şeyinden haberdar olacağını bilmiyorlar mı? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hiç kuşkusuz biz sana Kevser'i verdik. O halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Sana karşı düşmanlık edene gelince, işte asıl soyu kesik olan O'dur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Çok mal edinme hırsı sizi kabirlere girinceye kadar oyalamaktadır. Hayır, yakında anlayacaksınız. Yine hayır, yakında anlayacaksınız. Hayır, eğer siz gerçeği kesin bilgiyle bilmiş olsaydınız, cehennemi de mutlaka görürdünüz. Siz sonunda onu kendi gözünüzle mutlaka göreceksiniz. Sonra siz o gün, dünyadayken size verilmiş olan bütün nimetlerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dini yalanlayanı gördün mü? İşte yetimi itip kakan, yoksulu doyurmayı teşvik etmeyen odur. Vay haline o namaz kılanların ki, namazlarından gaflet içindedir onlar. Onlar gösteriş yapmaktadırlar. Ve onlar en ufak bir yardımı dahi engellerler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ey inkar edenler! Ben sizin ibadet ettiğinize ibadet etmem. Siz de benim ibadet etmekte olduğuma ibadet etmezsiniz. Ben sizin ibadet ettiğinize ibadet edecek değilim. Siz de benim ibadet ettiğime ibadet edecek değilsiniz. O halde sizin dininiz size, benim dinim banadır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sen Rabbinin fil ordusuna neler yaptığını görmedin mi? O onların üzerlerine balçıktan pişirilmiş taşlar atan, sürü sürü kuşlar göndermek ve böylece onları yenilmiş ekin yaprakları gibi yapmak suretiyle planlarını boşa çıkarmadı mı? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ben yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfleyip büyü yapan üfürükçülerin şerrinden ve kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ben insanların kalplerine vesvese sokan, pusuya çekilen o vesveseci cin ve insan şeytanının şerrinden, insanların Rabbine, insanların hükümdarına, insanların ilahına sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, o Allah birdir. Allah samettir. O doğurmamış ve doğmamıştır. Hiçbir şey ona denk değildir.